Selam. Bugün terapi, değişim ve direnç üstüne biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle eğer ki bir seans aldıysanız, terapiye gidiyorsanız ve bu sürece başladıysanız bilin ki değişmek için buradasınız. Terapiye giden kişinin bilinci değişecektir, genişleyecektir ve bu da eylemlerine yansıyacak. Bu olmuyorsa şunu anlamamız çok önemli. Demek ki ben bir direnç gösteriyorum. Bu terapistinizden kaynaklı olabilir, sizden kaynaklı olabilir, belki birlikte yarattığımız bir şey olabilir. Ama sonuç olarak terapi değişmek için var. Bazen bu direnci hatta sıklıkla şu şekilde görüyorum seans odalarında ya da dışarıda çevremle konuşurken. İşte terapiye gittim ya da işte geldim buraya, anladım. Ha, işte bu yaşamımdaki sıkıntıların sebebi şuymuş, yaşadığım bu olaymış, işte annemle ilişkimmiş, babamla ilişkimmiş, toplummuş. Okey. E şimdi ne yapacağız? E şimdi ne yapacağız sorusunu soruyorsanız bilin ki siz aslında değişime bir direnç gösteriyor oluyorsunuz. Çünkü bütün bu neden sonuç ilişkilerini konu, kurma, e, olayı anlama amacımız aslında bir tanı koymak. Ve psikodramatik açıdan tanı koymak aynı zamanda çözümü de bulmak demek bizim için. Yani süreci anladığımızda, üç boyutlu bağlamda, zamanda, mekanda ve ilişkiler ağında bana ne olduğunu çözdüğümde o zaten bir noktada bu durumun içinden nasıl çıkacağımı da bana bildiriyor oluyor. Ve bu çözüm bir sabit reçete değil, sürecin içerisinde çok unik, çok bana özel ve benim terapistimle beraber yarattığım, araştırdığım ve birlikte bulduğum bir eylem. O yüzden bunu biri size önceden veremez ve hatta bu sizin için çok özel bir süreç olarak işliyor. Çünkü sizden bir tane daha yok. Sizin sinir sisteminizden, hafızanızdan, beden bilincinizden bir başka yok. Ve o yüzden de bu reçetenin de yaratıcı, spontan ve işlevsel bir eylem olabilmesi için sizden geliyor olması gerekiyor. Ancak tabii ki de burada dramatistin ya da terapistin görevi o reçeteyi birlikte buluyor olmak, bunun için bir kolaylaştırıcı rolünü alıyor olmak ve aynı zamanda danışanını cesaretlendiriyor olmak bu yeni eylem için.
O yüzden bilin ki bir terapi süreci yedi sekiz yıl <laughs> sürüyorsa orada bir değişim ve direnç vardır. Yani bu iş ortalama, tabii ki gelişimi de alıyorum. Yani işte ilk çocukluk deneyimleri, daha, daha muhtaç olduğumuz dönemdeki öğrenmeler çok daha güçlü. Bunu bir kenara koyduk. Yani bir genel olarak baktığımızda herkesin birkaç teması oluyor hayatında döngüsel olarak tekrar eden. Bu temel problemleri çözmemiz hani en fazla iki üç yıl iyi bir terapi sürecinde ve değişim odaklı bir terapi sürecinde. Oradan sonrasında tabii ki de diyelim ki temel meselelerinize, temel konularınıza bir baktınız ve artık yaşam yolculuğunda yüzde yetmiş çözüldü ve yüzde otuzunu siz o yolculuğun içerisinde deneyimliyor, öğreniyor, deniyor olacaksınız. En kıymetlisi hata yaptığımda ya da düştüğümde, zorlandığımda bu yüzde yetmişi tamamladıysam zaten oradan ilerleyebileceğimi, oradan yola devam edebileceğimi ve kendimi oradan kaldırabileceğimi biliyor oluyorum. Ancak bilinç sonsuz bir yapı olduğu için tabii ki de bir döngü kapandıktan sonra tekrardan oraya bir bir diğeriyle orayı incelemek, oraya bakmak, orayı çözümlemek için, orayı fark etmek için yeniden bir terapi yolculuğuna başlayabilirim ve bu yeni bir döngü olur. Bahsettiğim bu yedi sekiz yıl bitmeyen temel <laughs> sorunlar kısmından daha farklı. O yüzden buraya bir dikkat edin. Yani en başında benim buraya gitmekteki niyetimle, ikinci olarak bu ilişkinin içerisinde bizim niyetliliğimiz ne? Ve ikinci bir kısım, yine psikodrama üzerinden gidiyor olacağım. Eylem değişirse bilinç değişir, bilinç değişirse eylem değişir. Ne demek istiyorum? Genelde klasik psikoterapilerde biz e, bilinci değiştirmeye çalışırız. Bilinçte ve duygusal süreçlerde farkındalık yaratmaya çalışırız ki danışanın dış dünyadaki eylemi değişsin. Ancak psikodramada şöyle bir avantajımız var. E, bu ikisini birlikte ortaya koyup e, bu iki aracı birlikte kullanabiliyoruz.
Eğer ki benim e, bilincim dış dünyadaki eylemimi e, ve seçimimi değiştirecek kadar e, yoğun bir farkındalıktan geçmediyse ya da o ikisi arasındaki bağlantıyı daha kurabilecek bir durumda değilsem, bazen de şuradan gideriz. Eylemi değiştireyim, seçimimi değiştireyim. O zaman bu üç boyutlu, yani zaman, mekan ve ilişki ağındaki değişimi deneyimlediğimde, yani bu sinir sistemini onun içine koyduğumda, o zaman benim bilincim de değişiyor olacak. Yani bizim için e, psikodrama sahnesi aslında böyle bir yer, bir zaman yolculuğu. Yani geçmişteki bir olaya gidebilirim, gelecekteki bir e, yere gidebilirim ya da şimdi ve burada ve bugün olan bir sahnenin içerisinde kendi seçimlerimi, davranışlarımı ve eylemlerimi değiştirme şansım var. Bazen o anın içerisinde gelen, çünkü bana destek olan bir kolaylaştırıcı, bir dramatist de var. Bazen bir farkındalık yaşarım, duygusal ve bilişsel olarak ve o farkındalıkla beraber eylem gücüm oradan gelir ve protagonist eylemini kendi değiştirir ve destekle de beraber. Bazen de o farkındalık beni o eyleme götürmez ve bir direnç hala vardır. O zaman da gel <laughs> eylemi değiştirelim. Hani daha önce verdiğinden farklı bir tepkiyi veriyor ol. Ve bak bakalım bu farklı tepkinin içerisinde bedenine, sana ne oluyor? Ve aslında böylece deneyimleyerek bir öğrenme gerçekleştirmiş oluyoruz ve psikodrama sahnesi bunun için çok güvenli. Yani dış dünyada bu kadar deneyimsel e, takılmak kolay olmayabilir çünkü başınıza açılabilecek birçok bela var. Ama psikodrama sahnesinde güvenli bir alanda istediğim gibi e, eylemlerimi değiştirebilirim ve bunun çok ağır bedellerini ödemek zorunda değilim. Ama ne oluyor? Sinir sistemim ve bilincim daha önce tatmadığım bir e, duyguyu, daha önce deneyimlemediğim bir e, durumu aslında üç boyutlu öğrenmiş ve duygusal, zihinsel, bedensel kaydını almış oluyor. Yani eylemim değişiyor. Eylemim değişince bilincim değişiyor ve o zaman biz bunun dış dünyada yansımasını çok daha kolay görüyor oluyoruz. Kısaca terapiye gidiyorsanız değişeceksiniz.
Değişmek istemiyorsanız terapiden hiçbir verim alamazsınız. Ya da aldığınız verim e, potansiyelinin altında kalır. O yüzden e, birazcık buralara bakalım ve farkındalık getirelim diye bir önerim var.